Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam bir kitapta bazı anne babaların çocuklarının düşmanı olduğu yazılıydı. Bunu biraz açabilir misiniz? Yani normalde bizim bildiğimiz her anne baba çocuğunu sever. Onun nasıl düşmanı olabilir? Buradan ne anlaşılması gerekiyor?
Efendim bu konuda bir hadis-i şerif var. Mesela bazı kitaplarda bu hadis-i şerif nakledilirken tabi orada bu ifadeler de geçiyor. İslam alimleri kitaplarında da var. Mesela o hadis-i şerifte buyuruyor ki bütün çocuklar Müslümanlığa uygun ve elverişli dünyaya gelir. Bütün. Ateistin de, Yahudinin de, Hristiyanın da, Müslümanın da, putperestinin de, mecusinin de, hepsinin. Zencisinin de, kızılderinin de, siyahın da, beyazın da hepsinin çocukları. Evet. İslamiyet'e, Müslümanlığa uygun elverişli olarak dünyaya gelir. Bunları sonra anaları, babaları Hristiyan, Yahudi veya dinsiz yapar. Yani ateist olan, Hristiyan olan, Yahudi olan, Mecusi olan, putperest olan bir anne baba çocuğunun düşmanı aslında. Çocuk bilmiyor, ona anne diye sarılıyor. Halbuki anne mecusidir. Anne putperesttir. O çocuğu da putperest yapacak. Cehenneme götürüyor. Çocuğun düşmanıdır o. Veyahut da fasıktır anne baba. İçki içiriyor, kumar oynattırıyor. Ne bir küçük yaşta aynı şekilde fuhuş ve benzeri şeyleri öğretiyor falan. Bu çocuk ileride asi olur. Günahkar olacak. Allah-u Teala tavır koyacak. Dolayısıyla o anne baba o çocuğu yakmak için eğitiyor. Dolayısıyla bu anne baba bu çocuğun düşmanıdır. Dostu değildir. İmam-ı Gazali Hazretleri'nin kitaplarında da var da buyuruyor ki orada evlat ana baba elinde bir emanettir. Evlat ana baba elinde bir emanettir. Çocukların temiz kalpleri kıymetli bir cevher gibidir. Mum gibi her şekli alabilir. Muma her şekli verebiliyorsunuz. Küçükken hiçbir şekle girmemiştir. Ayrıca temiz bir toprak gibidir. Hiçbir şey ekilmemiş toprağa. Temiz toprağa hangi tohum ekilirse onun meyvesi hasıl olur. Çocuklara iman, Kur'an ve Allah-u Teala'nın emirleri öğretilir ve yapmaya alıştırılırsa din ve dünya saadetine ererler, kavuşurlar. Bu saadette anaları, babaları, hocaları da ortak olur. Böyle ana babalar çocuğun aynı şekilde düşmanı değil, koruyucusudur. Zaten bir çocuğun ilk mürşidi, rehberi, yol göstereni ana babasıdır. Anne babasıdır. Eğer bunlar öğretilmezse çocuğa ve alıştırılmazsa çocuk bedbaht olur. Yapacakları her fenalığın günahı ana, baba ve hocalarına da verilir. Hocalarına da verilir. Hadis-i şerifte bir Müslümanın evladı ibadet edince kazandığı sevap kadar babasına da verilir.
Bir kimse çocuğuna fısk, günah öğretirse bu çocuk ne kadar günah işlerse babasına da o kadar günah yazılır. Ve bir de bunun ahireti var. Ahireti var. Mesela diyelim ki Müslüman bir ana baba çocuğuna dinini öğretmedi. Ana baba kendisi namaz kıldı, çocuğa namaz kılmasını öğretmedi. Kendisi Kur'an-ı Kerim okuyor, çocuğuna öğretmedi. Kendisi oruç tutuyor, çocuğuna öğretmedi, vermedi. Kur'an hocasına da göndermedi. Böyle bir gayreti de olmadı. Ve gün gelecek bu ana baba ölecek, öldü. Gün gelecek bu çocuk da ölecek, o da öldü. Ve zamanı gelince mahşer günü dirilecek. Hesaba çekiliyor ana baba. Bakıyorlar tamam artılar var. Diyorlar ki işte şefaatli mefaatli bu kurtarmak üzereyken evlatları getiriliyor. Evlatları berbat. Onlar davacı olacak bu anne babadan. Çünkü bu anne baba kendini kurtarmış, çocuklarına düşmanlık etmiş. Bakın Müslüman ama hadis-i şerifte geçiyor bu. Diyeceklermiş ki bu çocuklar, ya Rabbi bunlar bize dünyada dinimizi öğretmedi. Bizim halimizde perişan. Bunların yüzünden biz cehenneme gidiyoruz. Bunları da isteriz. Allah Teala melekleri emredermiş. Onlar, bu çocukların anasını babasını da beraber gönderin. Öğretmedikleri için. Vebal altın tabii. Eğer Allah Teala'nın dinini, İslamiyet'i, fıkıh bilgilerini, ilmihal bilgilerini bu anne baba çocuğuna öğretmezse bu anne baba bu çocuğun düşmanıdır. Efendim ben ona yediriyorum, içiriyorum, harçlık da veriyorum. Yedirip içirmek harçlık değil. Allah Teala ezelde takdir etmiştir maddi ve manevi rızıklar. Yani emaneten anne baba olarak sen veriyorsun. Ve günü gelecek aynı şekilde bir başka vesile olacak. Hatta şöyle bir hadise anlatılır da, geç konumuzla alakalı değil ama hani birden hatırıma geliverdi de vaktiyle Saliha bir hanım, kocası hacca gidecek. Şimdiki gibi değil tabii, tayyareyle gitmiyor. Otobüste, trenle yok. Bulursa at, eşek, merkep, bulamazsa ye. Öyle. Aylar sürüyor. Tabii hanımına diyor ki yani ne kadar şey bırakayım? Yani ben gelinceye kadar nafaka olarak. Ne kadar yaşayacaksam o kadar diyor. Allah Allah. Ben bilemem ki diyor senin ne kadar yaşayacağını. Benim diyor rızkım aynı şekilde diyor. Sen mi veriyorsun? Allah Teala veriyor. Yani öyle hanımlar da varmış. Adamcağız peki diyor, hiçbir şey bırakmadan çıkıyor. Kocasını hacca uğurlattıktan sonra oturuyor. İki rekat namaz kılıyor, arkasından dua ediyor. Ya Rabbi diyor. Doğdum, babam vasıtasıyla gönderdiniz. Evlendim, kocam vasıtasıyla gönderdin rızkını. Şimdi kocam da gitti, kaldım yalnız. Rızıklara da sen kefilsin. O zaman hükümdar da bir yaz günüymüş, oradan geçiyormuş falan. Demiş ya şu evden bir su isteyeyim. Bunlar da kuyuda, testide su yapın. Bir su ikram, kadıncağız suyu veriyor falan. Çok hoşuna gitmiş. Su bir kese altın bırakıyor.
Ya Rabbi demiş, nelere kaldırsın? Kadirsin, nelere kadirsin? Şimdi demiş bir hükümdar vasıtasıyla gönderiverdin rızkını. Rızkını Cenab-ı Hak gönderir. Hani ben çoluğun çocuğun, çocukların işte nafakasını temin ediyorum, cebine harçlığını koyuyorum falan. Ezelde takdir edilmiş, sen vesile oluyorsun. Bir başka sen olmasan bir başka şey sebep olacak. Netice itibariyle ezelde takdir edilen gelecek. Evet, onlar da aynı şekilde güzeldir. Ama esas olan çocuğunu seven anne baba çocuğunun iman etmesini, İslamiyet'e uygun yetişmesini temin eder. Böyle davranırsa aynı şekilde bu anne baba çocuğunu seviyordur. Ama bizim çocuk işte namaz kılmak istemiyor. Tabii istemeyecek. Hele 15, 16, 17 yaşlar atalarımız boşuna demişler, dememişler o yaşlar için. Deli kanlı, kanın deli olduğu zaman. Kız çocuğu da erkek çocuğu da tavırlıdır, res çeker. Tavırlıdır ve res çeker. Ya buna rağmen anne baba daha küçükten itibaren Kur'an-ı Kerim öğretecek, namaz kılmasını öğretecek ve peşini bırakmayacak onun. Peşini bırakmayacak. Buluğa erdikten sonra mesuliyet giderse de ölünceye kadar da anne baba hayatta ise evladına emr maruf yapmaya devam eder. Hiçbir şey yapmazsa elini kaldırıp dua eder. Kız evlat hangi olursa olsun ikisi de evlattır bunun. Ya Rabbi bunlara hayırlı arkadaşlar nasip et, hayırlı kimselerle karşılaştır. Ya Rabbi diye dua etmesi lazım. Aksi halde bir anne baba sadece işte benim çocuk okusun ileride öğrenir. Çocuk hele şu bir teşekkür aldı, birincilik aldı. Ya teşekkür aldı, birincilik aldı. Yani mezarda soracaklar mı? Ya sen sınıfları geçerken teşekkür mü aldıydın, ne aldıydın falan göster bakalım mı diyecekler. Orada Rabbin kim diye soracaklar kabirde. Bunu soracaklar. Tamam. Ama bunu sen öğrettiysen teşekkür de alsın. Aleyhül ala olur. Bu ayrı bir mesele. Ama sen bunları hiç öğretmemişsin. İşte benim çocuğum çok teşekkür aldı, hep teşekkürle geçti falan da. İşte birincilikte geçti, işte üniversitede birincilikte kazandı, ondan sonra birincilikte bitirdi. Şimdi işte güzel bir yere geldi, bir yerde genel müdür oldu, arabası var, bilmem atı var, villası var, bilmem nesi var. Peki hemşerim, bilet nereye kesildi? Gün gelecek tamam. Arabası da var, villası da var, köşkü de var, karısı da var ama netice itibariyle bir gün gelecek, ölecek, kabre girecek. İmansızsa doğru cehenneme. Kim onu hale getirdi? Anne baba. Ha, anne baba çalışır, dinini öğretir. İleride çocuk kendi tercihini kullanır, dinsiz olur. Orada anne baba sorumlu olmaz ama anne baba öğretmezse, öğretmeyen anne baba çocuğunun düşmanıdır. Çocuğuna dinini öğretmeyen anne baba çocuğunun düşmanıdır. Çünkü anne ve baba evlatlarına İslamiyet'in ve din büyüklerinin sevgisini vermiyorsa çocuklarının baş düşmanı olmaktadırlar. İslamiyet'in ve İslamiyet'in aynı şekilde bize getiren Eshab-ı Kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in ve ehl-i sünnet alimlerin, evliya-i kiramın hayatlarını, sevgisini eğer o çocuğa aşılamadıysa bu çocuk boş kalacak değil ki Mustafa Bey.
Tarla boş kaldığı zaman ayrık otları bitiyor. Muhakkak biter. O çocukta da ayrık otları bitecektir. Mutlaka yanlış şeyler olacaktır. Ya bir satanist gelecek koluna girecek. Yahut da bir eşkıya gelecek koluna girecek. Birisi bir şey yapacak. Birisi bir şey yapacak. Ama çocuğunu seviyorsa, çocuğuna dinini öğretecek. Hem işte oruç tutması tabii zorlayacak. Bizim anne babamız da mesela annem benim okuyup yazmayı bilmezdi, babaannem bilmezdi. Ama yerine göre sert, yerine göre yumuşak şekliyle biz sevgiyle karışık korkardık, çekinirdik de. Ama sonra o gayrete dönüştü. Ben daha buluğa ermeden önce bile başlı oruç tutardım. Yaza geldiği zaman bile tutardım. Tuttuğum olurdu. Zor bir şey değil o. Ben de kendi çocuklarımı aynı şekilde zorladım. Zorladım. Ama daha sonra hakikaten ben de anneme, babama, babaanneme teşekkür ediyorum, sonra dua ediyorum. İyi yapmışlar diye. Benim çocuklarım da aynı şekilde. Sen hiçbir şey yapma. İleride öğrenir. Kimden öğrenecek? Nereden öğrenecek? Yani öyle hazır bir şey mi var ya? Bir bardak su içince bu namaz ibadetini hemen öğrenecek şey olacak. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki çocuklarınızı 7 yaşından itibaren namaza alıştırın. 10 yaşında zorlayın buyuruyor. Niye? Çünkü 10 yaşından sonra her an buluğa erebilir. Erginlik çağına girer girmez namaz kılması farzdır, oruç tutması farzdır. Diğer ibadetler hepsi giriyor. Haram, helal. Onlar da devreye giriyor. Onun için de eğer bir anne baba çocuğuna dinini öğretmiyorsa, ahireti öğretmiyorsa, ahiret yolunu öğretmiyorsa çocuğunun baş düşmanıdır. Evet, anne baba çocuğuna düşman olabilir mi? Böyle yaparsa bu anne babalar çocuklarına düşman olmaktadır.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda yine sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalınız.